Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Bugün sizlerle beraber oyundaki bildiğiniz gibi bir önceki bölümde sadece bunların bildiği bir şey yapmıştık. Bir de sizin izlediyseniz eğer ki. Şununla alakalı bir şey. Yani belediye başkanıyla alakalı bir şeyler oldu ama yani bizim alakamız yok bence, değil mi arkadaşlar? Yok değil mi? Allah Allah. Söylerseniz güzel. Arkadaşlar bakın. Lan ben bunu daha yeni fark ettim. Bunun kaç mermisi varmış? 17 bunun. Ama bunun 5. AK'nin de 5. AK'ye bakalım. AK. Yo, AK'nin 30. En iyi bu. Neyse arkadaşlar. Bugün envanterimiz silahla dolacak. Şu mermileri de bir atalım. Bir işe yaramıyor. Neyse arkadaşlar, bakalım. Arkadaşlar, bazukayı bir denemek istiyorum. Lütfen bana kızmayın. Şöyle atacağım. Elimi falan patlatmayayım. Durun arkadaşlar. Şöyle bir tane attım. Oo. Bunun mermisi en basit aslında. Bunun mermisi şu. 35 mermi. Bir tane daha. Arkadaşlar bakın şimdi. Ha, tamam. Bir tane daha yolladım. Bu iyiymiş aslında. Ben 9 çarpı 16 mermi lazım bize. 9 çarpı 6 da bırak, onun yakınlarındadır. 9 çarpı 16 bu mu? 9 çarpı 19. Dur bakayım bir. 1. Dur bakayım vurabiliyor muymuşum? 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi bunu böyle yaptık da ve bunu şöyle takarım ve bir daha vurayım. Tamam. Hallettim. Bununkini bilmiyorum. AKM'ninkini de bilmiyorum.
Böyle kolay aklımda tutabileceğim şeyler olunca biliyorum arkadaşlar ama mesela bunu bilemem. 5.56 7 62 51 7 62 39 7 şunu 7 62 51 7 62 50. Bunun kaç mermisi varmış ki? Ama bunun hiç yokmuş. Dolduralım işte. Bunun mermisi değil o zaman. Arkadaşlar durun. Bomba nasıl atılıyor? Çok merak ettim. Oha. Yere çökün. Boom. Bakayım. Kazdı blokları veriyor mu? Vermiyor. Bu çok iyiymiş. Arkadaşlar şuraya bir tane banka açtırayım. Ne yapacağım biliyorsunuz herhalde. Ben bunu atış denemesi yaparım. Şimdi bundan alacağım. Alamadım. Arkadaşlar bir sonraki bölümde buraya banka yapacağım. Çünkü bu video kısa süreceği için. Arkadaşlar şimdi bu zaten bende var. 9 çarpı 16, 9 çarpı 16. Şunu bir dolduralım. Pardon, dolduramadım mı? Yok, bu bunun değil. Bir tane daha olması lazım. Arkadaşlar en çok beğendiğinizi yoruma yazın. Bu arada yorum atarsanız yorumlarınızı okumayı çok severim, haberiniz olsun. Yere çök. Boom. Ha, veriyormuş da birlik olarak. Arkadaşlar şöyle gereksiz bir yere baskın yapayım mı? Bakayım mermim var mı? Yok.
Tamam. Sonra bunu alıyoruz. Pardon, bunu deneyeyim. Ne olur. Hayır, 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 hayır. Hayır, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Oh, tamam. Lan. Ha, tamam, ben koymamıştım oraya. Bedrock kırdı sandım var ya, en güçlü bomba bu değil. Saat kuruluyor mu diye bakacaktım da keşke bakmasaydım. Arkadaşlar neymiş? Bombalarla çok oyun oynamıyormuşuz. Çünkü yaratıcılık moduna geçemiyor olabilir. Yani en güçlü modunuza geçiyor olamaz. Geçemiyor olabilirsiniz. Allah'tan anında bedrock'ımı alabiliyorum. Şimdi yanlış bir yere şey yapmaması için şöyle bir, hadi tamam. Baskın var, baskın basana tıkanarak. Çok yoruldum. Arkadaşlar ta gittim geldim. Şurada bir tane yeni ev yapılmış. Orada bir tane hırsız varmış. Onu durduracakmışım. Bana böyle bir şey dedin. Ben çok mutlu oldum ya. Hadi. Tamam. Hala mermisi var 5 tane. Şöyle bir içeri bakalım. Yakından incelememiz lazım. Arkadaşlar bakalım. Şöyle bassam. Bassam. Allah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bu muydu? Dayı bu muydu? E tamam, geri bassınlar işte. Allah Allah. Arkadaşlar bu muydu ya?
Arkadaşlar bir Iron Golem'le savaşacağım. Arkadaşlar vazgeçtim. Bu kadar. Lan oğlum size hayırdır lan. Artistlik mi yapıyorsunuz oğlum? Bam. Bam. AK-47. Dikkat edin de burası sizin mezarınız olmasın. Dur. Bam bam ve bam. Yazıklar olsun lan. Bunun altındaki karanlıkta VS'ye ne dersiniz? Bir tanesi VS ben. Hadi lan. 3, 2, 1 başla. Bam. <laughs> Çok basit. Bam. Bam. Ve bam. Vurma lan. Bir sağ bir sol, bir sağ bir sol, bir sağ sol. Çok basit. Yalnız hayatta kalma modunda bunlara vurulmuyor ki. Yine en güçlü moda geçtim. Bu modda kimse bana saldırmıyor ama şeyleri de kullanamıyorum. Vallahi AK'yi çok beğendim. Bir de bombayı. Nerede AK'mi? Burada. Ha, arkadaşlar bir dakika. Bunu ben mesela bir bitireyim. Bununla şimdi doluyor mu? Üf, ne diyorsun be? Abi ne diyorsun sen? Arkadaşlar o zaman ben bunu herkesi yok ederim ki. Burası onların mezarı ol. Oğlum Creeper çağırıyor mu? Var ya, korkmadım mı? Korksa mıydım? Dur bir bakayım, korksa mıydım? Yok, korkmama gerek yokmuş ki. Bunlar ezin tekiymiş, taramalı tüfek gibi tararım bunları. Tara tara. Bam. Hop bam. Bam bam bam. Yeri creeper'lar basmış. Buradasın. Bam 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 bam. Çık çık.
<laughs> Ha. Alın lan bütün servet sizin olsun. Sana ben sizden serveti geri alırım. Daramalı gibi tararım lan hepinize, servetimi size vereceğim lan ben. Mal mıyım lan? Öküz müyüm? Bu barutlarınızla şeker yapacağım. Çocuklara vereceğim. Arkadaşlar AKM yazalım şuraya. AKM. Mermisi, mermisi. İki tane de silahı. Dur şunu doldurayım. Hop. <laughs> Başka nereye basabilirler? Doldurdun mu? Aynen. An istediğiniz kadar olun lan. İstediğiniz kadar. Oğlum sana hayırdır lan sen kime geliyor? Şimdi içlerine atlayıp hepsini öldüreceğim. Bir tanesi haber, diğerleri ölümle beraber. Bam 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 bam. Gelme lan. Çık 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 çık. Bum. Bum. Ve bum. Bum. Aa, orada ne mi oluyor? Bakmaya çalışırken hayatına veda etti ya. Çok üzüldüm. Arkadaşıma ne oluyor derken öldü ya. Çok üzüldüm. Aga be. Buradasın biliyorum kardeş. Merhabalar. Hemen kork zaten. Bir kere de korkusuz ya karşıma çık. Neyse arkadaşlar buydu. Bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye.